E-Devlet Kira Sözleşmesi işlemine emlakçılar da dahil edildi. Tüm Emlak Danışmanları Birliği Başkanı Hakan Akçam bu yeniliği duyurdu. Artık emlakçılar kira sözleşmelerini e-Devlet üzerinden hazırlayabilecek. Mülk sahipleri emlakçılara yetki vererek süreci kolaylaştıracak. Mevcut sistemde mülk sahipleri e-Devlet kapısındaki kira sözleşmesi işlemleri bölümünden bir sözleşme hazırlıyor. Ardından kiracı bu sözleşmeyi onaylayarak işlemi tamamlıyordu. Bu sözleşmelere zaman damgalı barkodlu belgeler ekleniyor ve doğrulama işlemleri yine e-Devlet üzerinden yapılabiliyordu. Emlakçılar kiracıya dijital ortamda sözleşmeyi iletip barkodlu belge oluşturabilecek. Yeni dönem başladı. Emlakçılar da artık bu sürecin bir parçası. Emlakçıların dışarıda kalması uygulamada eksiklik yaratıyordu. Yapılan yeni düzenleme ile artık emlak danışmanlarının da bu sürece resmen katılabileceğini duyurdu. Akçam, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü sistemi üzerinden mülk sahipleri emlakçılara yetki verebilecek. Böylece emlak danışmanı sözleşmeyi kiracıya dijital ortamda iletip barkodlu belgeyi oluşturabilecek. Bu adım emlakçıların mesleğini dijital ortamda resmi şekilde icra etmesine olanak tanıyor, dedi. Türkiye'nin gayrimenkul vizyonu. Emlak Ofis TV. Takip edin, gündemden haberiniz olsun.